Nikola'da yapıyorum. Arkadaşlar, bugün şey bunları koyuyorum. Nikola'da yapıyorum. Sonra baksana bak. Sonra. Anne bak. En büyük Nikola'da yaptım. Arkadaşlar, bugün bizim Nikola'larımız var. Bir, bir sürü ama. Aşk kuş kuşa kadar günüsünü yapıyor. Organik sırasında. Anne, yaptım bir sürü. Bir sürü yaptım. Bak.
Aferin sana.
Peki, şimdi yapayım.
Aferin.
Yapalım mı?
Hı, ne yapalım? Ben ne yapayım? Ne istersin?
Kule yap.
Kule yapayım.
Benim gibi. Benim gibi yapsana. Böyle küçük.
Tamam.
Böyle koy. Böyle koy. Sonra buraya koyuyorsun.
Tamam anneciğim.
Böyle koy. Anne.
Hepsi bu kadar mı? Başka yok mu Lego?
Lego var.
Hepsi bu kadar mı anneciğim?
Hı. Başka var bence.
Çekmecede başka var mı?
Bence çekmecede var bence başka.
Çekmece var mı çekmece?
Hı.
Ops. En yüksek kuleyi yapalım mı?
Hı?
Sen bana ver, üstüne ekleyelim. Olur mu?
Bence ben eklerim.
Tamam, hadi sen ekle.
Buraya mı?
Evet. Yavaş, aferin sana.
Anne.
Hı.
Anne o benim.
Zaten senin. Başka kimin?
Öyle mi?
Üzülürüm ama.
Üzülme. Arama onu.
Yavaş devireceksin.
Benim.
La la la.
Aram ama onu.
Ama dedin ki anneciğim gel beraber yapalım dedin.
Anne bana ver.
Sen demedin mi?
Anne beraber yapalım mı?
Yapıyoruz işte. Ama sen alma diyorsun. Karar ver artık. Ops. Lap lap. Evet arkadaşlar. Bugün uzun bir kule yapıyoruz. Değil mi annem? Daha da uzun.
Daha da uzun benim için.
Daha da uzun. Uhu. Çok uzun. Karan. İyi yaşa. Nereye vardı? İyi yaşa anneciğim.
Sana hapşırdım.
Sen hapşırdın. Bana mı hapşırdın? <gasps> Kocaman bir kule, dev gibi. Kameraya sığmıyor. Karan yukarı yukarı. Karan, Karan. Annem dur. Yukarı. Ayağa kalk, ayağa koy. Hop. Dur. <laughs> Kule mi uzun, Karan mı uzun arkadaşlar?
Devirdi.
Ama ne yaptın?
Devirdi. Devirdim. Bir daha yapalım mı?
Arkadaşlar Karan'ın şortunu gördünüz mü?